Kırklareli Lüleburgaz AHMETBEY CUMHURİYET ORTAOKULU Müdürü Serpil Sezgin. Okul olarak Sevimli Dostlar projesi içerisinde yer almaktan çok mutluyuz. Bu projeyle öğrencilerimizde sevimli dostlarımıza karşı bir farkındalık gelişti. Projenin dönütünün çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bizim okulumuzun bulunduğu alan 27 dönümlük geniş bir bahçeye sahip. Okulumuzun bahçesinde köpeklerimiz, kuşlarımız ve kedilerimizle birlikte paylaşıyoruz bu alanımızı. Bahçede baktığımız 7 köpeğimiz, kedilerimiz ve kuşlarımız var. Proje kapsamında okulumuzun bahçesine yerleştirdiğimiz kuş evlerimiz, kedi evimiz ve köpeklerimizin mamalarını bu proje kapsamında okulun bahçesine yerleştirdik ve sevimli dostlarımız da bizim yaptığımız bu çalışmalardan çok memnunlar. Çünkü onların bizi görünce verdikleri tepki, yanımıza gelmeleri bizi mutlu ediyor. <clears throat> Okul koridorumuzda projemiz için ayırdığımız panolar öğrencilerimiz tarafından her ay yenilenmekte. Her ay yenilenecek sınıfın sırası geldiğinde öğrencilerimizde bir heyecan oluşuyor. Acaba hangi sınıf en güzel panoyu hangisi hazırladı diye. Öğrencilerimize bir yarış haline geldi. En güzel panoyu biz hazırlayacağız. Bu konuda da öğrencilerimizden <clears throat> Sevimli Dostlar Projesi'ne katkı sunduklarında daha da mutlu oluyorlar ve onlarda bir heyecan yaratıyor. Bu proje kapsamında görev alan İngilizce öğretmenimiz Öznur Hanım'a, öğrencilerimize teşekkür ederiz. Bu projede sevimli dostlarımıza karşı bir farkındalık, bir bilinç oluştu, bir heyecan oluştu öğrencilerimizde. Projenin bu şekilde sonuçlanması, öğrencilerimizde bir farkındalık oluşturması bizi mutlu etti. İnşallah başka projelerde tekrar bir araya gelmek için gelebiliriz. Projeye katkı sunanlara bir kez daha teşekkür ediyorum.